Türkçe Pop, Türkçe Pop,
Ezo kimdir? Şu an neyi erteliyorsun?
Şu an neyi erteliyorum? Galiba birazcık dinlenmeyi <laughs> erteliyorum. Sürekli bugün uyuyacağım, yarın uyuyacağım diyorum ama e, bu aralar çok az dinleniyorum.
Düet yapmak istediğin bir isim var mı?
Düet yapmak istediğim bir isim var. Ee, Sezen Aksu'yla kesinlikle çok isterdim düet yapmayı ve e, sanıyorum kadın düetleri çok az ya. Seviyorum onu.
Kendi hayatından çıkardığın en büyük ders?
Ezo asla iyi olmaktan vazgeçme. Ne yaşarsan yaşa, hep her şeyin en pozitif e, tarafından bak ve onu saflaştır, öyle yoluna devam et ve asla pes etme.
Sinirlendiğinde nasıl sakinleşirsin?
Ee, önce bir parlay- <laughs> parlıyorum. Sonra Ezo sakinleş. Bunlar senin hormonlarının yaptığı şey. Bu kadar sinirlenmene, abartmana hiçbir şey yok, gerek yok diyorum. Biraz kendimi dinlediği zaman e, normale dönüyorum sanıyorum.
Boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Boş zamanlarımda gerçekten e, boş zaman demeyeceğim onlara. Çünkü her zamanımı böyle üreterek geçiriyorum. E, biliyorsunuz resim yapıyorum, e, piyano çalıyorum, e, batarya eğitimi alıyorum. Aynı zamanda İTÜ'ye gidiyorum, geliyorum. E, Balat'a gidiyorum, atölyeye resim yapıyorum. Onun dışında da sizlerle buluşuyorum. O yüzden boş zamanım bu aralar pek yok.
Ne tarz giyiniyorsun?
Ben çok fazla böyle e, topuklu falan giyebilen bir tip değilim açıkçası. Yani rahat olmasına kesinlikle özen gösteriyorum. E, ince olacak. Neredeyse benim kışlıklarımla yazlıklarım aynıdır. E, açık ayakkabılar giymeyi hiç sevmiyorum. E, kısa tabanları çok seviyorum ama genelde spor ama şık giyinmeyi seviyorum.
Sıkıntılı bir durum yaşadığında yardım etmesi için ilk kimi ararsın?
Genelde şöyle bakıyorum hep olaya. E, bu durum gerçekten benim yapamayacağım bir şeyse eğer mutlaka bir arkadaşımı ararım. E, eğer ki benim yapabileceğim bir şeyse gerçekten kimseyi rahatsız etmiyorum. Ve Osho'nun güzel bir lafı var. E, özgürlük tüm yardımları geri çevirdiğin anda başlar. Bu kelime benim gerçekten hayatımın çok özel noktasına ve özel yerinde tuttuğum güzel öğretilerden bir tanesi.
Geçmişteki kendine seslenseydin ona neyi yapma derdin?
Canım Ezo, iyi ki her şeyi yapmışsın, yapmaya devam et. E, neyi yapma derdim? Her şeyi yap derdim. Çünkü onları yapmasaydım beni bu noktaya hiçbir şey getiremezdi. Sadece o doğru yoldasın, olduğun gibi devam et ve asla pes etme derdim.
Hayatında müzikten sonra gelen ikinci sanat dalı nedir?
Hayatımda müzikten sonra gelen sanırım resim, e, aynı zamanda dans, e, aynı zamanda sanatın tüm dalları olabilir. Hiç belli olmaz.
Film ya da dizi izlerken duygusal bir sahnede ağlar mısın?
Ben sulu gözlüyüm.
Yani film izlememe gerek yok. Gerçekten çizgi filmlerine bile ağlayan bir tip olduğum için mutlu bir şey oluyor mesela. Ben gerçekten ağlıyorum, tutamıyorum. Acayip sulu gözümdür. O yüzden, eee, neredeyse, eee, başından sonuna kadar ağlamışlığım vardır yani izlerken.
Kariyerinin dönüm noktası olarak adlandırdığın olay nedir?
Bir, eee, iki bin sekizdir benim İstanbul'a taşınma kararı aldığım yıl. Eee, ikincisi tabii ki Rafet'le yapmış olduğum projedir. Eee, üçüncüsü de sanırım bu seneyi adlandırabilirim. Çünkü, eee, bu sene kendimi daha hazır, eee, ve daha iyi hissediyorum işim için. Eee, her an galiba her sene bir dönüm noktası zaten yaşıyorum ben kendi içimde.
Arkadaşlıkta değer verdiğin şey nedir?
Eee, şeffafiyet kesinlikle. Eee, ne olursa olsun benim için yalanın pembesi ya da büyüğü küçüğü yoktur. Eee, her şey düz olsun, doğru olsun. Eee, tabii ki hatalar yapabiliriz. Dürüstlük en önem verdiğim şey.
Kendini en havalı hissettiğin an?
Galiba şu an, <laughs> şu an olabilir.
Türkçe Pop, Türkçe Pop, Power Türk.